Ahilik haftasında gazileri unutmadılar. Ahilik kültürünü yaşatmak ve sürdürmek amacıyla her yıl geleneksel olarak kutlanan Ahilik Haftası, Isparta'da çeşitli etkinliklerle kutlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda Esnaf Teşkilatı kahraman gazilerimizi ziyaret etti. Bölge Birliği Başkanı Ahmet Tural, Ticaret İl Müdürü Mehmet Akif Ülger ve Oda Başkanları Isparta Muharip Gaziler Derneği'nde gazilerle bir araya geldi.
Genelkurmay, Kara Kuvvetleri, şu Kara Kuvvetleri.
Ankara.
Başkan Tural, Muharip Gaziler Derneği Başkanı Hamit Gülbiçer ve gazilerle sohbet etti. Dernekte yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Daha sonra Dernek Başkanı Gülbiçer, Bölge Başkanı Tural ve oda başkanlarına savaşları anlatan ve vefat eden gazilerin fotoğraflarının yer aldığı bölümle ilgili bilgiler verdi.
Bilmiyorlar. Deniz Kuvvet Komutanı Kemal Kayacan vardı Koreli'de. Ona hemen fotoğraf giydirdi. Kayboluyor, Belek'le golf oynuyorlar.
Söz. Bugün bizden vatan razı olacak, nefer şehit, ordu gazi olacak.
Çok.
Evet.
Orada Eskişehir'de çakıldı kaldı, öldü. Ve cenazesi Eskişehir'de.
İhsan Aydın.
Ahmet Bey şu anda kaç?
Öyle mi? He.
İstersen
O vefat etti. Olur.
Erdal Bey, Hasan Hisarlıoğlu, Yunus Kaplan.
Yunus Hasan Hisarlıoğlu bu Isparta'da çalıştı şeyde.
Evet.
Komandoda o tarafta. Ön tarafta çalıştı oradan da.
Tabii tabii. Mert'in Paşa'nın
Ziyarette Gazi Müzesi de gezildi.
şu orijinal. Şu kalpağı biz verdik. Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı falan gelmiş, Hava Kuvvetleri Komutanı. Hava Kuvvetleri Komutanı tanırım ben. Eskişehir'de 10 yaşına kadar büyümüş. İşte orada yazıyor. Çevirdiği zaman çarşıva çıkıyor. Santral gibi bir şey. Şimdi de şu anda da kullanıyor ama bilmiyorum artık kullanıyorlar mı?
Çevir bakalım.
Şeyi çeviriyorsun.
Çevir bakalım başkanım.
Çevir çevir.
Gazi Özel Defterini imzalayan Bölge Birliği Başkanı Tural, bugün bayrağımız göklerde dalgalanıyorsa, binlerce yıldır hür ve bağımsız yaşıyorsak, bunu aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize borçluyuz dedi.
Kahraman gazilerimiz, vatanın birliği ve bütünlüğü, halkın huzuru, güvenliği ve esenliği için büyük bir özveriyle görev yaparak gazilik mertebesine ulaşan kahramanlarımız bizler için her zaman gurur kaynağı olmuştur. Bizler ülkemizin her köşesinde bayrağımızın gururla dalgalanmasını, hür ve bağımsız bir şekilde yaşamamızı aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize borçluyuz.
Bu nedenle kahraman gazilerimize sahip çıkmanın ve ülkemizi daha güçlü bir geleceğe taşımanın önemini esnaf teşkilatı olarak çok iyi biliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere aziz şehitleri ve ahirete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Hayatta olan gazilerimizi sağlıklı ve hayırlı bir ömür diliyorum. Bu nedenle Ahilik Haftası kapsamında gazilerimizi ziyaret etmiş bulunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Muharip Gaziler Derneği Başkanı Gülbiçer de Esnaf Teşkilatı'na ziyaretinden dolayı teşekkür etti. Şehit ve gazilerin Türk milletinin ortak değeri olduğunu söyledi.
Şanlı tarihimizin zaferleri hiçbir zaman unutulmamalıdır. Zafer günlerinde ve bu zaferlerin kahramanlarına layık oldukları değer her zaman her yerde verilmelidir. İlgisizlik şanlı tarihimize olan bağı koparır, aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin her zaman her yerde hatırlanmalıdır. Şehit ve gazi Türk toplumunun ortak değerleridir. 22-28 tarihleri arasında kutladığımız Aile Haftası'nı sağlıkla, mutlulukla, geride kalanlara sağlıkla ömürler diler, hayatta olanlara Başkanımız Ahmet Dural Başkanımıza teşekkür ederiz. Bizleri şu anda ziyaret ettiler. Çok memnun olduk. Allah sizlerden razı olsun.
Allah sağ olun.
Saygılarımla.
Ziyaret iyi dilek temennileriyle son buldu.